Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena ve atina ma va'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi ic'alni muqimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya Rabbel alemin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azimel kerimel rahimellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbel alemin. Ya Rabbi günahkar ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi yüce zatından diliyor ve dileniyoruz. Her türlü semavi ve arazi felaketlerden ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ı, bizleri, ehlimizi, ehli beytimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yüce zatına iltica ediyoruz. Yerden ve gökten, maddi ve manevi her türlü nimetlerini bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi. Kerem eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kararan kalplerimizi kelime-i tevhidin nuruyla nurlandır Allah'ım. Salavat-ı şerifelerin feyiz ve bereketiyle feyiz ve bereketlendir ya Rabbi. Kur'an-ı Azimuşşan'ın şifasıyla şifalandır Allah'ım. Ya Rabbi hasta kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimize ve bizlere Şafi ismi şerifin hürmetine acilen şifalar ihsan eyle. Dertli kardeşlerimize derman ol ya Rabbi. Borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eyle Allah'ım. Ya Rabbi evlerimize, iş yerlerimize, cadde ve sokaklarımıza huzur ve sükunet ihsan eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, Ya Rabbi bizleri vatansız, bayraksız bırakma, camisiz, cemaatsiz bırakma, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakma Allah'ım. Ya Rabbi deprem imtihanımızda hayatını kaybeden kardeşlerimiz başta olmak üzere bütün geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi. Onların kabirlerini pür nur eyle Ya Rabbi. Makamlarını cennet ve âli eyle Ya Rabbi. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere de imanı kamil ve ameli salih üzere yaşayıp kelime-i tevhidlerle, salatu selamlarla, lafzayı celallerle yüce zatına kavuşabilmeyi bizlere de nasip eyle Ya Rabbi. Kabir suallerine kolaylıkla cevap verebilmeyi, Sırat köprüsünü Hızır gibi geçebilmeyi, Efendimizin Havz-ı Kevser'inde buluşabilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimizin Hamd isimli sancağı altında bir araya gelebilmeyi, şefaati uzmalarına nail olabilmeyi, Ya Rabbi Firdevs cennetlerinde cemalini doya doya izleyebilmeyi, ümmeti Muhammed'e, bizlere, ehlimize, ehli beytimize ayrı ayrı nasip eyle. Ya Rabbi kalbi gönlü Kabe-i Muazzama'nın, Medine-i Münevvere'nin aşkıyla, hasretiyle yanan kardeşlerimize ve bizlere en kısa zamanda bu mukaddes ve mübarek topraklara varabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabe-i Muazzama'da aşıklar gibi tavaf edebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Efendimizin mübarek huzurlarında bütün sırlarına ram olabilmeyi bu kardeşlerimize de, bizlere de, ehlimize, ehli beytimize de, ümmeti Muhammed Aleyhisselam'a da nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dua etmesini beceremedik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüce zatına nasıl dua etmiş ve yüce zatından neler istemiş ise acizane biz de onları istiyoruz. Efendimiz hürmetine onlara bizlere ikram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nelerden dolayı yüce zatına sığınmışsa biz de bunların şerrinden yüce zatına sığınıyoruz. Ümmeti Muhammed'i, bizleri, ehlimizi, ehli beytimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi acizane yapmış olduğumuz duamızı Arafat meydanında, Müzdelife'de, Mina'da, Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da, Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yapılan ve makbul olan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Belleri bükülmüş ihtiyarlarımız hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Kundaklarda sarılı günahsız yavruları hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, sıhhat ve afiyetimizin devamı için, bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye olmak üzere ve hasaten yaratan, yaşatan, bize rızık veren, caminin, cemaatin, Kur'an'ın, imanın ve bütün güzelliklerin yolunu gösteren Allah rızası için. El Fatiha.